Sevgili peygamberimizi kaybetmenin hüznüyle doluydu yürekler. Hane-i saadette de hüzün vardı. Aynı zamanda bir merak içindeydi müminlerin anneleri. İçinizden bana en çabuk kavuşacak olanınız, kolu en uzun olanınızdır demişti alemlerin efendisi. Acaba kimi kastetmişti? İçlerinden hangisi diğerlerinden daha önce varacaktı o gül yüzlü nebiye? Resulullah'ın kıymetli eşleri bu sorunun cevabını bulmak için ne zaman bir araya gelseler duvar kenarında kollarının uzunluğunu ölçmeye koyuluyorlardı. Bu durum bir süre böyle devam etti. Zihinleri meşgul eden bu bilmece Zeynep binti Cahş'ın ölümüyle çözülüverdi. Boyu pek de uzun olmamakla birlikte cömertliği ve ihtiyaç sahiplerini görüp gözetmesiyle meşhur olan bu hanımın vefatıyla anlaşıldı ki kolu en uzun olan en çok sadaka veren demekti.